Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rus hackerlardan Bayraktar'a tehdit. Değerli izleyenler, Rusya'nın en büyük hacker grubu Killnet, Türk şirketi Baykar'a tehdit mesajı yayınladı. Rusya'nın en büyük hacker grubu Killnet, Türk şirketi Baykar'a tehdit mesajı yayınladı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte Kiev'i desteklediğini açıklayan A B D, Norveç, Romanya, Litvanya, İtalya, Çekya, Letonya gibi ülkelere saldırılarıyla adını duyuran Kremlin destekli hacker grubu Killnet, Telegram kanalından yaptıkları açıklamada Rus ordusuna büyük kayıplar verdiren Bayraktar silahlarını üreten Baykar'ı ve şirketin sahibi Bayraktar ailesini tehdit etti. B B C Rusça servisine mülakat veren Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar kendisine yöneltilen "Moskova size büyük paralar teklif ederse onlara da Bayraktar satar mısınız?" sorusuna, "Bizim işimizin temeli hiçbir zaman para ve maddiyat olmadı. Moskova bize ne kadar para teklif ederse etsin onlara satış yapmayız" yanıtını verdi. Kremlin'in desteklediği hacker grubu Killnet'in tehdit mesajı bu açıklamaların ardından geldi. Daha önce Rusya Federasyonu Konseyi Uluslararası İlişkiler Komitesi üyesi Sergey Tsekov, Baykar Teknoloji'nin Ukrayna'da SİHA üretimine ilişkin bir fabrika kuracağına yönelik haberler üzerine o tesisin meşru hedef olacağını açıklamıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.